Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. İlk mod yeni modun ilk videosu. Hay bismillah. <laughs> Başka diyecek bir şeyim yok. Umarım zevk alırsınız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İzleyen en çoğu like atmıyor. Veya abone olmuyor.
Arkadaşlar like atmayın.
Ya sus Efe. Lan sadece iki kişi miyiz? Abi dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Evet.
Efe sussan abi. Her şeye maydanoz oluyor.
Sen de ol.
Ben sen değilim. Uy. Tamam sus artık. Kar 98 verme bana. Sen bana kar 98 verme. Hiç kimse gelmiyor ki ya.
Uy.
Ha tamam sayı attı. Tamam.
Gelsene.
Bismillah. Adam orada mı lan?
Vay canına! Ne diyor bu?
Ödüm patladı.
Ben bile izlerken.
Bir de oynayan benim. Pusmasana lan.
Yani bir yerine başka bir şey al.
Şurada enerji dolduracağım. Şimdi ortaya atlasam adamlar beni alır.
Yok eder.
Evet.
Küçük bir parçanı bile bırakma. Buraya girmek de bence kötü yaptım.
Kim alacak lan beni?
Herkes Sasuke alır.
Tabi tabi.
Sasuke alır ama.
Ha Sasuke. Vallahi bilmiyorum.
Alır alır.
Alırım.
Rahat alır.
Bilmiyorum, alabilir de.
Hatta tabancayla bile alırsın.
Adam. Lan oğlum.
Şuradaki kutuyu açsana. Alo, şuradaki kutuyu açsana diyorum.
Abicim. Daha sonra armut gibi ortada kalayım değil mi abim?
Evet.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Lan kim? Bir şuralardaydı herhalde adam. Nerede lan? Nerede adam?
Adam seni oradan vuramıyor.
Şu an başlangıca göre birazcık iyi. Aha 3 bir kişi daha atladı buraya. Hemen şöyle.
Buradan nasıl çıkıyor?
Buradan nasıl mı çıkıyorum? Çok çıkarken görürsün. Çok basit çıkması. Şuradan. Şimdi ortaya gitsem beni kesin avlar bunlar.
Öyle mi? Bak sen!
Şimdi pussam izleyicilerim sıkılacak. En büyük kararları, en güçlü pardon neydi ya? Böyle bir şeydi. Sinir. Bak birisi buraya ateş etti de.
Göremezler ha. Oraya değil.
Aha gördüm. O. Bu arada adam hile. Oradan tabi nasıl görecek lan duvarda? Bekle lan, geliyorum yanına.
O neydi kız?
<laughs> Of of. En sevdiğim ikili. Zeytinli peynir gibi. Bir dakika ben bir şey aç. Şöyle. Bak sayı bir azalıyor bir çoğalıyor. Allah'ım. Ya geleceksiniz bir anda gelin, böyle kıyamet kopsun. Ne oldu?
Ağzını hayır aç. Kıyamet ne?
Tövbe tövbe. Yani şey başka anlamda dedim abim.
Sonra başka anlamına çıkıyor.
Kes lan.
Sen.
Sen bu yüzünde bana kaf... Aa, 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 aa. Abi özür dilerim, ben çocuğa bir şey demedim.
<laughs>
Hem de iki kişiler.
Öldürür. Ben bile öldürürdüm.
Sis seni korumaz. Belli eder.
Bilemedim.
Oy. Adamlar alışveriş yapıp gelmişler. Ay, ayaksız.
Baldan tatlı. Açtı.
E, dur abim bir.
Aç. O da gitmiyor adam.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu ne ya?
Alan geliyor yavaş yavaş. Hemen loot alıp gitmem lazım. Belki de adam şu an pusuyor. Bakayım.
Oo, baldan tatlı.
MG çok mu? MG. P90 mı alsam, Groza mı alsam?
Groza.
Bence de Groza çünkü P90 güzel ama şarjörü zor bulunuyor. Bir Groza nerede? Groza yok mu?
Şu anda öldüm.
Abo. Bekle. Tamam tamam. Oo, havada süzülebiliyorum. Çok güzel. O neden Spider-Man gibi?
Derdine derman Spiderman.
Ezvin. <laughs> Şimdi bir tane de ambar girip bitireceğim.
Victory.
Arkadaşlar <clears throat> iyi seyirler.
Reloading.
The red team is in the lead.
Target down.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benden leş çalıp duruyorlar. Şu anda 9 asistim var. Abi bunlar çok kötü pusuyor. Rushlamıyorlar bile.
Vay canına! Ne diyor bu?
Pusuyorlar, düşün. Abicim yenilmek üzeresiniz. Adamlar iki şey sonra yeniliyor. Ama yeniyor.
6 adamlar son bir tane alsalar. Bari o son ölen ben olmayayım.
Ama.
Kim öldü lan?
4 numara senin.
Arkadaşlar hatta son bir tane bonus olarak gidelim. Ya oynayayım. Bunda iyi oynayamadım. Sonra deneyeceğim. Belki bir game 4 alırım.
Abim lütfen yüzüme öksürmez misin? Bir de kolumu çeker misin? Şöyle kolumu açmalıyım. Şu bir. Lan adam arkamda mıymış?
Arkaladı.
3 numara ne yapıyor peki?
3 numara herhalde halay çek.
Mantıklı.
Halay çekmiyor. Kafa sallıyor. Göbek atıyor.
Lan. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Birazcık da ben arkalayayım. İlla onlar mı arkalayacak?
Ama bir de sen yanlıyorsun ona bak.
Ben yanlarım, onlar yanlayamaz. <laughs>
Hadi gidin yandan yan.
Adam BS yedi benden. Ya kim? Ya 4 numara. Ya abi kilimin çalınmasından hiç hoşlanmıyorum ya. Adam dokunması tavayla öldüreceğim onu. Adam da çıkmıyor şimdi.
Çıkmıyor. Oo ne güzel.
Hadi ya, alıyordum.
Tavayla mı aldın?
Benim yerime bombayla aldılar. Neyse, alan kişiye helal olsun. Helal olsun.
Pardon dağıtma diyeceğim de o sen göklere taşlara atıyor.
Taşlara dağlara dağlara taşlara.
He, göklere taşlara taşlara dağlara dağlara taşlara. Göklere taşlara dağlara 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 dağlara. Victory.
Siz gidin abicim, ben oynarım sizin yerinize.
Victory.
Ne yapıyor lan o? Dinlerinin.
Hem öldün hem öldürdün. Ne alaka? Adam orada pusuyordu ya baksana.
Diğeri de orada. 3 numara, onu bana sal, o benim. Gitmiş mi burada? Tamam, önceki maça göre güzel oynuyor.
Hop selamünaleyküm kanki. 2 numara al onu, zaten canını ben aldım.
Bugün
Adam gelse de bir tavalasam.
tava? Kuşta tava mı? Hamsi tavada mı?
Ya. <laughs>
Hamsi tava mı? Kuş tava mı? Hangisi abi?
Oh. Efe sus artık. Allah Allah.
Abi hatırlıyor musun?
Sus artık abim, sus sus. Bana ne?
Adam niye orada yanında duruyor?
Uy, elime verilmemesi gereken o silah. Bir de alır almaz ölmem. Yok mu? İnşallah yoktur.
Son şeyi de sen al.
Ha aynen, AVM'yle bir olsam. Hayır.
Abim aslında acıyım birazcık.
Hayır hayır hayır. İşte bu.
Victory. İşte bu. Şarj kaç?
19.
19.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Tek yeniden hatırlatayım dedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.